Sevgili ikizler, yükseleni ikizler olanlar, 15-21 Mayıs 2017 haftalık yorumuma hoş geldiniz. Sevgili ikizler ve yükseleni ikizler olanlar, haftaya uzun süredir kafanızı meşgul eden para konularıyla başlıyorsunuz. Gerek fazla harcamalarınız ve gerekse de ailenin para konusunda baskıları sizi bunaltmaya kalksa da bu hafta beklediğiniz gelirlerin size doğru geldiğinin işaretleri geliyor. Yalnız büyük mucizeleri zamana bırakmanızda da yarar var. İş hayatınızda sürpriz gelişmelerin, tekliflerin olduğu bir süreç. Değerlendirmekte fayda var. Sevgili ikizler ve yükseleni ikizler olanlar, aşk hayatınızda temanız özgürlük, bağlanmak değil, beğenilmek ve gözde olmak istiyorsunuz. Dikkatler bende olsun, canım istediğinde veya ihtiyaç duyduğumda onun yanında olurum diyorsunuz. Peki karşınızda partneriniz ne düşünür? Empati yapmanızda yarar var. Ben merkeziyetçi olmak eninde sonunda o ilişkinin bitmesine neden olur. Sosyal medya veya sanal alemde ilgi de sunidir bilgilerinize. Sizi yanıltır. Sevgili ikizler, yükseleni ikizler olanlar, sağlıkta kendinizi ve ailenizi koruyacağınız, önlemler alacağınız dönem. 1. Dışarıda yemek yerken titiz olunuz. 2. Abur cubur şeyleri bu dönemde iptal ediniz. 3. Sıcakta kalmayıp güneşlenmeyi kısa kesiniz. Bekleyen tehlike ishal ve çok tehlikeli evrelere girmeden ve dikkatli olunuz. Sevgili ikizler, yükseleni ikizler olanlar, bu haftalıkta bu kadar demeden önce 31 Mayıs'a kadar devam edecek doğum haritası kampanyamıza başvurmak için sürekli süregelen, devam eden, işlerinizde kötü gidişat, para kazanamama, el attığınız işlerin kötüye gitmesi, aşk hayatınızda terk edilme, ayrılma, ihanet, kötü gidişat, monotonluklar için kendinizin, sevgilinizin, eşinizin, partnerinizin, arkadaşınızın tek tek veya ayrı olarak doğum haritası çıkarmak için 1 aylık 50 TL, 6 aylık 100, 12 aylık 200 TL. Ayrıca aylık özel takipleriniz için de bilgi ve siparişleriniz için trendastro1@gmail.com trendastro1@gmail.com bir rakamla yazılacak. Sevgili Trend Astro'yu sevenler, izleyenler, dinleyenler, ücretsiz videolarımıza teşekkür etmek isterseniz reklamları izlemeniz bizim için önemli ve sevgiyle bekliyoruz. Ayrıca dilerseniz beğeni butonuna basmanız, abone olmanız ve yorumda bulmanız da aynı şekilde ilgiyle bekliyoruz.
Sevgili ikizler, yükseleni ikizler olanlar, katkıda bulunabileceğiniz her konu ve destekte bulunmamızı isteyeceğiniz her konu için bize yazınız. trendastro1@gmail.com. Ayrıca bizleri Facebook, Twitter ve Google Artı'dan da izleyebilirsiniz ve takip edebilirsiniz. Sevgili ikizler ve yükseleni ikizler olanlar, tüm olumsuzluklara karşın hayata sevgiyle sıkı sıkı bağlanın, sarılın, yaşam enerjiniz sevgi olsun, sevgiyle kalın. Siz sevgili ikizler, hoşça kalın.